iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı Bilim ve Sanat Merkezlerine öğrenci tanılama ve yerleştirme süreci Bakanlığımızca w w w nokta m e b nokta gov nokta t r adreslerinde yayınlanan Bilim ve Sanat Merkezleri Öğrenci Tanılama ve Yerleştirme Kılavuzu doğrultusunda başlatılmıştır. Yapılacak işlem basamakları ve tarihler konuyla ilgili yayımlanan kılavuzda belirtilmiştir. Öğrenci tanılama işlemleri iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında bir, iki, üç ve dördüncü sınıf düzeylerinde genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanlarında aday gösterilecek öğrenciler için gerçekleştirilecektir. Öğrenci seçimi üç aşamada gerçekleştirilecektir. bir. Aday gösterme aşaması, iki. Ön değerlendirme aşaması, üç. Bireysel değerlendirme aşaması. bir. Aday gösterme aşaması. Aday gösterme aşamasında sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için öncelikle tüm okullarda Okul Yönlendirme Komisyonu oluşturulacaktır. Okul Yönlendirme Komisyonu, Okul Müdür Başkanlığında okulda bulunan bütün müdür yardımcıları, rehber öğretmen, psikolojik danışman olarak görev yapan öğretmenlerin tamamı, her sınıf seviyesinden okul müdürünün belirleyeceği en az bir sınıf öğretmeninden oluşur. Sınıf öğretmenleri, sınıflarda genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanları için akranlarından ileri düzeyde farklılık olduğunu düşündükleri öğrencileri en fazla iki yetenek alanında önerebileceklerdir. Sınıf öğretmenleri önerdikleri her öğrenci için yetenek alanlarına göre ek bir gözlem formunun çıktısını doldurarak okul yönlendirme komisyonlarına teslim edeceklerdir. Okul yönlendirme komisyonları, sınıf öğretmenleri tarafından önerilen öğrencilerin gözlem formlarını değerlendirerek aday gösterilecek öğrencileri belirleyeceklerdir. Her sınıf düzeyinde, her yetenek alanı için öğrenci sayısının yüzde yirmisi aday gösterilebilecektir. Örneğin, okuldaki tüm birinci sınıf düzeyindeki öğrencilerin toplamının yüzde yirmisine kadarı genel zihinsel, yüzde yirmisine kadarı resim yetenek, yüzde yirmisine kadarı müzik yetenek alanlarında aday gösterilebilecektir. Yetenek alanlarına göre aday gösterilecek öğrenciler yüzde yirminin altında da olabilir. Sınıf düzeyi ve yetenek alanlarına göre önerilen öğrencilerin yüzde yirmiyi geçmesi durumunda Okul Yönlendirme Komisyonu tarafından sayı yüzde yirmiye indirilecek ve komisyon tarafından adaylığı kesinleşen öğrencilerin listeleri ilgili sınıf öğretmenlerine tebliğ edilecektir. Sınıf öğretmenleri, adaylığı kesinleşen öğrencilerin gözlem formlarını MEBBİS E-Okul Yönetim Bilgi Sistemleri modülüne işleyecektir. iki. Ön değerlendirme aşaması. Ön değerlendirme aşaması, genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanları için ayrı ayrı uygulamalar yapılacaktır. Ön değerlendirme uygulamasına girecek öğrencilerin uygulama giriş belgeleri kılavuzda belirtilen tarihlerde E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi, İlkokul, Ortaokul Kurum İşlemleri, Sınav İşlemleri modülünde yayımlanacak olup, fotoğraflı giriş belgeleri okul müdürlükleri tarafından onaylanarak öğrenci ve velilere imza karşılığında teslim edilecektir. Genel zihinsel yetenek alanı ön değerlendirme uygulaması cumartesi pazar günleri ve her gün için beş oturum şeklinde yapılacaktır.
Resim ve müzik yetenek alanları ön değerlendirme uygulamaları sınıf öğretmenleri tarafından yürütülecek olup ayrıca uygulamalar için sınıf öğretmenlerine bilgilendirme yapılacaktır. Ön değerlendirme uygulamaları tamamlandıktan sonra yetenek alanlarına göre belirlenecek puanı geçen öğrenciler yetenek alanlarına göre bireysel değerlendirmeye alınacaktır. üç. Bireysel değerlendirme aşaması. Genel zihinsel yetenek alanında bireysel değerlendirme. Bireysel değerlendirmelerde bakanlıkça belirlenen zeka ölçeği ya da ölçekleri kullanılacaktır. Öğrencilerin randevuları takvimde belirtilen tarih aralığında resmi tatillerin dışında randevu verilmeyen gün bırakılmaksızın oluşturulacaktır. Uygulayıcı tarafından uygulamanın yapılamayacağı kararına varıldığı durumlarda, örneğin performansını etkileyecek derecede görme, işitme engelinin olması, Türkçe'ye ölçeğin gerektirdiği kadar hakim olmaması ve bunun gibi öğrenci değerlendirmeye alınmayacak olup, durum tutanak ile tespit edilerek İl Tanılama Sınav Komisyonları aracılığı ile Merkez Tanılama Sınav Komisyonu'na bildirilecektir. Resim yetenek alanında bireysel değerlendirme. Öğrenci randevuları takvimde öngörülen tarih aralığında Merkez Tanılama Sınav Komisyonu'nun belirleyeceği değerlendirme tarihleri içinde oluşturulacaktır. Değerlendirmeler, bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda iki oturumdan oluşacak ve her bir oturum kırk dakika sürecek olup gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Müzik yetenek alanında bireysel değerlendirme. Değerlendirmeler bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda her gün için dört oturum şeklinde gerçekleştirilecek olup öğrencilerin randevuları takvimde öngörülen tarih aralığında resmi tatillerin dışında randevu verilmeyen gün bırakılmaksızın oluşturulacaktır. Gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Değerlendirmeye yönelik hazırlanan örnek uygulama videosu w w w nokta orgm nokta meb nokta gov nokta tr web adresi üzerinden her oturum öncesinde öğrencilere uygulama merkezleri müdürlüklerince izletilmesi zorunludur. İtirazlar. Ön değerlendirme ve bireysel değerlendirme sonuçlarına yapılacak itirazlar w w w nokta meb nokta gov nokta tr adresinde yayımlanmasından itibaren beş iş günü içinde İl Tanılama Sınav Komisyonlarına yapılabilecek olup İl Tanılama Sınav Komisyonlarınca değerlendirilecektir. Bireysel değerlendirme sonuçları için İl Tanılama Sınav Komisyonlarınca itiraz başvurularına ait materyallerin birer sureti uygulama merkezlerinden talep edilecektir. Uygulama merkezleri söz konusu materyallerin kapalı zarf içerisinde gizlilik ve güvenliğini sağlayarak asılları kendilerinde kalmak kaydı ile İl Tanılama Sınav Komisyonlarına gönderecektir.